Büyütelim ekranı. Siz rahat izleyin. Böyle biraz daha büyütsek yeter. Yeter ortalık. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Baran. Bugün sizinle MCSG'de Hunger Games oynuyoruz. Abi koşamadım ya. Koşamadım. Koşamıyorum. Koşuyorum. Koşuyorum. Bugün sizinle MCSG'ye neler yüklenmeli diye bir video yüklemeye çalışacağım. Ölmezsek. Arkadaşlar MCSG'ye gelmeli olan Mini Games. Yani nasıl diyeyim, MCSG'de Mini Games yok yani. Nasıl diyeyim, çok az var. Yok da denilebilir derecede var ama. Yani giren de yok. Biraz yani Hunger Games'e bir arada şey yaparsanız MCSG batar. Bana göre MCSG duyuyorsan beni. Bana göre değil, bize göre biraz da mini games'e önem vermelisiniz. Hunger Games'e verdiğiniz gibi. Yani Minecraft mini games yok. Yani yok yani sizin serverinizde. Biraz kasma olmuştu. Affedersiniz arkadaşlar. Mini games yani olması gereken bir MCSG şeyidir. Mini games olmazsa hiçbir şey olmaz. Mini games zaten Hunger Games'te mini games'ten geliyor biliyorsunuz. Ya mini games olmasaydı mesela mini games'i çok oynanan bir sürü server var. Son oyuncuyu bilen çok herhalde. Son oyuncu var mesela. Mini games'i çok. Yani nasıl diyeyim? Mini games ile ünlü bir server. Yemeğim yok. Pantişim yok benim. Diyelim. Ya balta yerine kılıç olsa daha güzel olurdu da. Yani arkadaşlar mesela Rush var, biliyor musunuz? Rush böyle işte kendi alanını koruyorsun. Yalnız.
Tamam. Tamam, oradan çıkış varmış. Şurada chest var, evet. Biliyorum. Bu yeri biraz biliyorum açıkçası. Şu oltayı da alalım da oltamız biterse kullanırız. Zaten karpuz var. Kötüyüz hala şeyde. Şey olarak zırh ve öyle saldırmalık eşya olarak oltamız iyi. Oltayı vurup saldırabiliriz ama kılıç daha uzaktan yetki verdiği için o da bize vurabilecektir. Büyük bir ihtimal. Bak niye burada? Burada başka chest yoktu. Burada içeri girelim. Orada da çok chest vardı ya, hatırlarım. Hepsini de açıyormuş. Güzel yapmışlar. Şurada chest var. Girdik. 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 Şuraya girmemişiz. Girelim hemen. Girelim. Girdik. Ha, girmişiz. Girdiğimiz yermiş. Ye bunu hemen. Şimdi bize gereken tek şey adam öldürmek. Şöyle gezelim. Tamam. Baltayla gezeyim zaten. Çok iyi. Bunun aşağı yeri neredeydi ya? Adam. Abi Optifine'ı bulamadım 1.8'in. Bir atabilirseniz sevinirim. Taş kılıç çıkmadı. Neyse arkadaşlar. Ha, MCSG'de çok taş kılıç çıkıyor da o yüzden demiştim. Ha, bunu da söyleyelim. Başka serverlarda tahtayı bulmanız zor. Bu MCSG'de taş kılıç çıkarması çok fazla ihtimal ama biz çıkartamadık taş kılıç. Neden ben de bilmiyorum. Bundan da çıkmadı. Kaskı var ya. Kaska gerek yok. Biraz bir tane kılıç gerek. Burayı da sömürdük de çıkmadı bir şey. Pek fazla. Şuraya da bakalım. Chest. Evet. Evet, sonunda. Sonunda. Sonunda yani. Gerçekten sonunda adam. Adam da benim gibiymiş. Şurada da chest varmış.
İyi yemek. Ha iyi. 5 tane çubuğumuz var. 5 çubuğu değerlendirmek kolay olacak. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Tamam. Ben hazırım yani savaşmaya şu anda. Şöyle gezelim. Dur, çıkış buradaymış da. Şurada chest vardır. Herhalde. Evet var. 4 tane karpuzumuz oldu. İyi iyi. Yani iyi gidiyoruz. Da biraz da zırhımız iyi olsa daha iyi olacağız gibi. Söylemiştim, skinim artık böyle. Ben bunlara bulaşmayayım. Aynen, ben bunlara bulaşmayacağım. Ben kendi boyumdaki adamlarla yüzleşeceğim. Aslında oltam vardı. İndirebilir miyim ki? Yok ya. İndiremem. Biraz kasıyor. Anne bir dakika. Tamam, evet adamla team olduk. Oy. Abi. Abi gold apple'ı var. Çok iyi oynuyormuş. Helal olsun. Bakalım kim? Leon mi? Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.